Defne Belediyesi'nin kuduz bölgelerinde toplamış olduğu hayvanları Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne ait hayvan barınağının karantina kafeslerinde müşahede altına almaktayız. Şu anda 12 tane köpeğimiz karantina bölgesinde tutulmaktadır. Bu müşahede sonunda hayvanlarımız kuduz olmadığı tarafımızca kanıtlandığında hayvanların küpelenerek tekrardan sahip oldukları Hatay il sınırları içerisinde doğal yaşam alanlarına bırakılacaktır.
Karantina süresi ne kadar?
Karantina süresi gelen hayvanların öncelikle bir hayvan tarafından ısırılıp ısırılmadığına göre değişmektedir. Bir hayvan tarafından ısırılan hayvanlar öncelikle tedavileri yapılır. 10 gün boyunca tedavileri yapılır. 10 gün sonunda kısırlaştırma ve küpeleme işlemleri yapılır ve bir 10 gün daha müşahede altında tutularak tekrardan hayvan barınağımızda uygun görülen ortamlara bırakılır. Defne Belediyesi ve sivil toplum örgütlerinin yapmış olduğu ortak çalışma ile kuduz bölgesindeki başıboş hayvanlar toplanmaya devam etmektedir. Vatandaşlarımızın içi rahat olsun, insan sağlığı ve hayvan sağlığını tehlikeye atacak hiçbir kurum ve kuruluşa itibar etmesinler. Tamamen devletimiz bu konuda bilinçli ve düzenli bir şekilde çalışma yapmaktadır.
Haydi getir abi. Yavaş yavaş, elleri, beyler, beyler.